Abi. Bildiğimiz karamayınlarından değil bu. El yapımı. Baksana kablolar falan var üstünde. Şuraya bak. Bir kırmızı bir beyaz kablo koymuş üzerine. Şerefsiz zorla kumana oynatacak bize. Ali dur! Ne yapıyorsun? Başka şansımız mı var abi? Mecburen oynayacağız bu kumara. Olmaz. Bu şekilde olmaz. Mayınlardan biri patlarsa ikimiz birden biteriz. En azından birimizin buradan sağ çıkıp gidip hastanedekileri kurtarması gerekiyor. Abi sadece 7 dakikamız kaldı. Tamam. Sen gidiyorsun aslanım. Ben burada kalıyorum. Nasıl abi? Sen mayın üzerinden yavaş yavaş ayağını kaydırıyorsun. Düğmenin yarısı açığa çıkınca ben diğer yarısına basacağım. Böylece sen serbest kalacaksın. Sen ne yapacaksın peki? Ben burada kalıp mayınları idare edeceğim. Ne yapacağım Ali? Olmaz. Ne demek lan olmaz? Hastanedekileri kurtarabilmemiz için bundan başka şansımız yok. Hayır. Seni burada bırakmam abi. Ali! Ulan hayatta bir kere de maraz çıkarmadan sözümü dinle. Anlamıyor musun? Buradan ikimizin de sağ çıkması imkansız. Ya hastanedekilerle birlikte toplan öbür tarafı boylayacağız. Ya da ben tek başıma gideceğim siz kurtulacaksınız. Birimizin kendini diğerleri için feda etmesi gerekiyor. Peki o zaman. Sen git. Ben kalayım abi. Ne? Niye hep sen kahraman oluyorsun? Bir defa da ben kahraman oluyorum. Ulan sen ne saçmalıyorsun? Çocuk oyunu mu lan bu? He? Sen kapıya daha yakınsın. Kapıya kadar daha başka nereden mayın var bilmiyoruz. Sen en azından mayına basmadan kapıya varmayı başardın. Aldım izlerini takip edeni çıkarsın. Ben bu filmi daha önce izledim abi. Yine sen kahraman olacaksın. Ben kötü adam olacağım. Hayır. Buna izin veremem. Ne diyorsun lan sen? Ne film oğlum ne kötü adam? O gece bakanın oğlunu uyuşturucu kaçakçılığından yakaladığımızda sen kahraman oldun ben kötü adam ilan edildim. Polislikten atıldım. Ben mi dedim ulan git adamın ağzını burnu kır diye he? Tutaydın kendini iki dakika seni de takarlardı göğsüne bir madalya o zaman. Mahkemede neden beni korumadın abi? Niye Ali yapılması gerekeni yaptın? Şerefimize, onurumuza söz söyletmedi demedin. Ulan ben seni teşkilattan atmasınlar diye ne kadar uğraştım. Kimlerle konuştum biliyor musun? Hı? O zamanın valisine bile çıktım. Kalın kafalı. Sen o zaman benim ayınların üstünde bıraktın gittin abi. Ama ben seni bırakıp gitmeyeceğim. Ali bak. Sana abin olarak emrediyorum. Bas buradan. Sen benim sen, Ben de senin kan kardeşim. Biz bir yemin ettik çocukken. Anca beraber, kanca beraber. ya şimdi bir kumar oynayıp buradan beraber çıkacağız ya da sen gideceksin ben kalacağım. Ulan arkadaş on yaşından beri uğraşıyorum ben bununla ya. Kalı kafalı. Ulan şeytan diyor mayına bırakma şunu kafasını gözünü kır burnuna ama.